Şimdi arkadaşlar Farsçada sıfat yapan son eklerimiz şöyle gruplandırdığım zaman Türkçe'de de bir kısmını kullanıyoruz. Bunlar l ya da li anlamını katar. Ben birini yazayım. L, li fark etmez. Bakın mend, nak, var ve giyin. Tamam mı? Bunlar hepsi aynı anlama gelir. Hepsi eklendiği sözcüğe l, li anlamını katar. Derdmend dersem dertli, hünermend dersem hünerli. Efendim nemnak dersem nemli. Değil mi? Fuzuli'nin su kasidesinde geçer. Nemnak olsa müjganım nola, zayi olmaz gül temennasıyla vermek hara su. Değil mi? Hatırlayın arkadaşlar. Keza var, ver, her ikisi de kullanılıyor vezin gereği. Var da dersiniz, ver de diyebilirsiniz. Bu da lali anlamını katıyor. Türkçe'de kullanıyoruz. Ümit var, değil mi? Hani ümit var olunuz dersiniz ya. Ümit var, ümitli demektir. Ondan sonracıma bir de gin eki vardır ki bu da aynı anlama gelir. Gamgin derseniz gamlı. Ondan sonra hışımgin demiş burada. Öfkeli anlamına geliyor. Bu dört tane ek sevgili arkadaşlar. Bakın burada şöyle çiziyorum. Mend, nak, var ve gin ekleri lıli anlamını katan eklerdir. Lıli anlamını katar. Türkçe'de de biz ne yapıyoruz? Bunları kullanıyoruz. Derdmend, nemnak, efendim ümit var değil mi? Gamgin ya da gamkin. Türkçe'de belki biraz K'den söyleniyor olabilir. Bunlar eklendiği kelimelere lıli anlamını katıyor. İn ekimiz hemen şurada. İn eki arkadaşlar bu bir nesnenin hangi maddeden yapıldığını, ham maddesini belirten bir ektir. Yani biz bunu den ekiyle karşılıyoruz. Mesela demirden diyoruz, altından diyoruz, gümüşten diyoruz. Farsçada bu in ekiyle sağlanıyor. Simin dersem sim gümüştür. Simin dersem gümüşten yapılmış olan demektir. Zer altındır. Zerrin dersem altından yapılmış. Ahen demirdir. Ahenin dersem demirden. Senk dersem taş, sengin dersem taşlı. Keza rengin renkli, şermin, şerm utanmak demektir arkadaşlar. Utanç demektir. Şermin dersem de utangaç anlamları katılır. Demek ki bu in ne anlama geliyor? Dan, den anlamını katıyor. Demirden, altından gibi anlamlar in ekiyle kazandırılıyor.
Şurada 3-4 tane ek var. Bunları da gruplayacağım. Bakın gun eki, fam eki, bir de i eki. Arkadaşlar bunlar genelde renk bildirir. Gülgun dersem gül renkli. Gülfam dersem keza o da gül renkli. Güli dersem o da gül renkli. Yani aynı fonksiyonda 3 tane ek. Farklı örnekler verelim. Abgun demiş. Yine su kasidesini getirdi aklımıza. Abgun, ab su demek. Gun su renkli demektir. Yani mavi. Abgundur günbedi devvar rengi bilmezem. Ya muhit olmuş gözümden günbedi devvara su. Yine Fuzuli'nin su kasidesinin matla beyti değil mi? İlk beyti arkadaşlar. Abgundur. Su renkli midir? Günbedi devvar. Şu gökyüzü su renkli midir diye. Bakın burada abgun yani mavi anlamına geliyor. Diğerlerine bakalım. Gülgun, gül renkli. Nilgun, nil renkli. Buna nili de diyebilirsiniz. Lalegun, lale renkli. Aynı şeyler. Gülfam, lalefam, değil mi? Kebut fam demiş. Gök rengi. Kebut gök demektir. Gökyüzü. Yine iyi arkadaşlar. Bu renk anlamını katar. Mesela gülü dedim ya biraz önce. Gül renkli. Sümbülü dersem sümbül renkli. Yakuti dersem yakut renkli. Bunlar sınavda çıkıyor. Özellikle dikkat edin, altlarının altını çiziyorum. Arkadaşlar bu kelimelerin hepsi sınavlarda birebir çıkıyor. Lütfen öğrenin bunları ve yazarak öğrenin. Şimdi demek ki 3 tane bizim renk anlamı katan ekimiz gun, fam ve i. Yalnız burada i'nin ekstra bir özelliği var. Onun üzerinde duracağım hemen. İ hatırlarsanız alet isimlerinin yanına gelerek meslek adı yapıyordu. İşte palan, semer demek, palani, semerci demek. Fakat bir de Arapçada kullanılıyordu nispet i'si olarak. Bu anlamı da var. Yani Şiraz bir şehirdir İran'da. Şirazi dersem Şiraz şehrinden olan Şirazlı demektir. İrani dersem İranlı demektir. Yani bu i'nin yayı masdariyet dışında mensubiyet, yayı mensubiyet anlamı da var. Mensubiyet anlamı katıyor. Şöyle devam edelim. Şu ekleri de ben gruplandıracağım size. Anlaması kolay olsun. Gerçi kitap da gruplandırmış. Asa, veş, sar, manent. Bunların hepsi gibi anlamına gelen son eklerdir. Asa, veş, sar, manent. Türkçe'de devasa diyoruz. Bakın. Devasa. Tamam mı? Ne demektir devasa? Yazmış mı buraya?
Yazmamış. Yani keşke düzgün örnekler verseydi kitap. Devasa dev gibi demektir arkadaşlar. Hani Türkçe örnekler vermeye çalışıyorum ki aklınızda rahat kalsın. Devasa dev gibi demektir. Dev asa. Ondan sonra bakınız veş eki periveş diyebiliriz. Ha, mehveş diyelim. Bir bayan ismi mesela. Yine aklınızda kalıcı olsun diye söylüyorum. Mehveş ismi meh ay demektir. Veş gibi demektir. Ay gibi anlamındadır. Mehveş. Ha, şurada yazmış. Mahveş demiş ama biz bunu mehveş olarak kullanıyoruz. Sarla ilgili bir ek aklıma gelmiyor ama perisar demiş arkadaşlar. Perisar, ruhsar vardır mesela. Ruh yanak demektir Farsça. Ruhsar dersek yanak gibi anlamı katılabilir. Zaten ruhsar da yanak demektir yani. Ondan sonra bir de neydi? Manent. Kuhmanent. Dağ gibi. Değil mi arkadaşlar? Bu da gibi anlamını katıyor. Demek ki şu bakın 4 ek Farsça'da gibi anlamı katan bir son ektir. Burada biz asayı veşi kullanıyoruz. Sar ve manent de aynı anlama geliyor. Ane şahaneden gelsin. Dostaneden gelsin. Şahane ne demektir? Şahlara layık demektir. Şahlara layık olan, şahane. Dostane, dosta layık olan anlamına gelir. Bu da Türkçe'de yaşayan bir ek. İşte şahaneyi burada söylemiş zaten. Evet, bitiriyoruz arkadaşlar. Farsça'da üstünlük ifade eden iki tane ek var. Ter ve terin. Ter yani daha anlamı katar. Daha anlamı katar. Terin ise en anlamı katar. Biz buna ne diyelim? Yine Türkçeden bir örnek verelim. Bih Arapça, Farsça'da iyi demektir. Bih ya da beh. Farslar beh der. Buna ben ter ekini getirirsem bihter, değil mi? Daha iyi anlamına gelir arkadaşlar. Bih iyi demektir. Bihter daha iyi demektir. Bir de in ekini getirirsem en sonuna bihterin olur ki bu da en iyi demektir. Demek ki bih iyi, bihter daha iyi, bihterin en iyi anlamına geliyor arkadaşlar. Müşkilter daha zor, müşkilterin en zor. Bakın şurada müşkilter daha zor, müşkilterin en zor anlamlarına gelen son eklerdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da zor değil. Kafanızı karıştıracak bir durum yok. Yalnız burada Bu ekleri bakın özellikle tekrar söylüyorum sınava girecek arkadaşlar için. Kitapta yer alan kelimeler birebir karşınıza çıkıyor. Lütfen bunları yazarak öğrenelim. Bir. İkincisi, yazarken orijinal imlasıyla yazalım. Varsın çirkin yazın. Önemli değil. Yani Arap harflerine eliniz alışkın olmayabilir. Bunun hiçbir önemi yok. Benzetebildiğiniz kadar benzetin. Niye Arap harfleriyle yazın öğrenin diyorum. Çünkü birazdan sonraki videomuzda çıkmış soruları göreceğiz bu konuyla ilgili. Yani Latince çıkmıyor arkadaşlar. Arap imlasıyla, Arapça imlasıyla, Farsça, Osmanlıca imlasıyla çıkıyor. Bu yüzden mutlaka orijinal yazımını, Osmanlıca imlasını da anlamıyla beraber kelimelerin öğrenin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders bu konuyla alakalı çıkmış soruları göreceğiz. Hepinize başarılar.